Televizyonlar hiç acele etmeyin.
Tamam.
Ben de çekeyim. Hangi ben aldım sen fotoğraf bir tane. Bir tane çekeyim.
Şöyle daha farklı.
Benim. Şey, Röportaja başlamıyorum.
Buyurun. Evet, buradayız. Buradayız. Teşekkürler. Omzuma doğru al. Sen çek, sen çekiyor. Erdal Bey, bir tık bu tarafa kayabilir miyiz? Evet, teşekkürler.
Buradan başlarsak.
Erdal.
Yukarıdayız. Erdal Bey yukarıdayız. Baran.
Efendim buradayız. Elimi kapatın.
Fazla karıştırıyorum. Güzel.
Burada bakar mısınız? Sen çektiğinde hemen eğil ben alayım. Şey. Çok.
Çektiysen tamam.
Bunu kim düşündüyse çok tatlı. Çok teşekkür ederim.
Yaptığı bir rol üstlendiniz.
Ben çok heyecanlıyım. Hepimiz çok heyecanlıyız. Gerçekten e, çok dört gözle bekliyorum. Şu yüzden biz bu filmi canla başla yaptık. Herkes elinden gelen her şeyi yaptı. E, ve şimdi de aslında bizim bildiğimiz, bizim filmimiz olmaktan çıkacak ve aslında hepimizin filmi olacak. Herkesin ne düşün, düşüneceğini çok merak ediyorum. Umarım seversiniz, umarım yani bu kadar hakikaten gönlümüzü koyduk, her şeyi koyduk ortaya. Aslında şöyle bir şey var, ee, ilk başta duyunca hani Bergen'in hayatı diye bizim tanıdığımız e, acıların kadını, arabeskin kraliçesi, fakat e, sadece o kalıplar olmadığını göstermek istedik biz. E, bu film her şekilde farklı farklı şekillerde çekilebilirdi, son bir yılı anlatılabilirdi ya da başka bir zaman dilimi olabilirdi ama biz bir e, genç bir kadının e, hayat yolculuğunu anlatmayı tercih ettik. E, Caz kulüpten başlayıp bambaşka bir müzikal yolculuğa da evrilen, müzikle de bir yolculuğu olan e, ve Belgin Sarılmışer'in aslında hayatını anlatıyoruz. Bergen olma hikayesinin, bir kadının varoluşunu anlatıyoruz. Erdal çok güzel anlatıyor.
Yok ama çok güzel anlattı. Çok güzel anlattı.
Yarısını ben anlattım.
Çok güzel anlattı.
Sen tamamla istedim.
Til, til, Tilbe. Anneciğim siz lütfen siz. Tilbe Hanım buyurun.
Ya bu yüzden gerçekten ayrıca çok heyecanlı. Çünkü e, Belgin aslında biziz. E, Belgin hayalleri olan, e, Bergen'in kendi hayatıyla ilgili bilmediklerimizi aslında çok fazla söylemek istemiyorum. Gidin görün, izleyin. E, biz bir Hayaller olan bir kızın hayatını anlattık. Ve o Bergen olmuş sonra. Kısacık ömrüne çok şey sığdırmış. Ee, umarız beğenirsiniz. Evet, benim açıkçası filmle ilgili en sevdiğim taraflarından biri de bu. Ee, adamın adı yok. Çünkü gerçekten o adam aramızda. O adam bir canavar. Her katil e, belli değil katil olduğu önceden. Gayet tatlı bir şekilde hayatına girip e, manipüle edip tatlı davranarak herkesi kolay şekilde kandırabilecek e, hepimizin tanıdığı adamlardan biri.
Kadının varoluş hikayesini göreceğiz biz bu filmde. Ee, o yüzden benim için çok değerliydi. Zaten bu sezonda tiyatroda bu kadının varoluş hikayesi üzerine Farah'la beraber Bergen gibi bir karakterin tekrar hayata dönmesi, tekrar onu anımsatmak, yaptığı eserleri e, tekrar izleyiciyle ve dinleyiciyle buluşturmak çok önemliydi benim için. Çünkü Bergen dediğimiz insan kendi içerisinde büyük akademisyen aslında. Yani arabeskle klasik müziği birbirine harmanlayan ki Farah da bunu başlangıçtan e, son anına kadar e, müziko, müzikoloji mi deniyor e, Tilbe ona yani onun e, tarihsel durumunu o kadar güzel anlattı ki ve o kadar güzel yansıladı ki yani e, ileride bakıp geçmişte keyif alacağım işlerden bir tanesi oldu açıkçası. Yani rolü yorumlarken tek bir ana fikrim vardı. Biz ne sevmesini ne de aşık olmasını adam gibi yapıyoruz yani. Aslında aşık olmak da bir eğitime tabi tutulması gerekiyor. Sevginin de bir eğitimi olması gerekiyor. Yani salt kendinde ne hissettiğin değil de aslında karşı taraftakinin ne duyumsadığı daha önemli olmalı. Bu konuda...